İki bilinmeyenli denklemler. 171. soru. X artı y eşittir 3. X eksi y eşittir 5 denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Burada iki tane denklem verilmiş. Bu denklemlerde x ve y bilinmeyen olduğuna göre bunlara biz iki bilinmeyenli denklem diyoruz. İki bilinmeyenli denklemler için iki tane denklem gerekiyor. İki tane denklem varsa buna biz denklem sistemi diyoruz. Denklem sistemini çözmek için iki yol vardır. Birinci yol yok etme yöntemidir. Bu soruda yok etme yöntemini kullanalım. X artı y eşittir 3 verilmiş ve x eksi y eşittir 5 verilmiş. Yok etme yönteminde iki tane denklemi taraf tarafa topladığımızda artı y ile eksi y birbirini yok eder, sadeleştirir, 0 olur. X artı x 2x yapar. 3 artı 5 8'dir. Her iki tarafı 2'ye bölersek x'i buradan 4 buluruz. Bulduğumuz x değerini de ister birinci denklemde ister ikinci denklemde yerine koyarak y'yi bulabiliriz. Birincide x yerine 4 yazıyorum. 4 artı y eşittir 3 olur. 4 artı y eşittir 3 ise y'yi bulmak için 4'ü eşitliğin sağ tarafına alırız. Y eşittir 3'ten 4'ü çıkarırsak eksi 1 olur. Demek ki denklemin çözüm kümesi x 4 y eksi 1 kümesidir. Ç deriz çözüm kümesine ve parantez içerisinde önce x'i sonra y'yi yazarız. 4 ve eksi 1. 172. soru x artı y eşittir 5 ve x eksi y eşittir 13 denklemlerini sağlayan x sayısı kaçtır? Önceki soruda yok etme metodunu kullanmıştık. Y'yi yok etmiştik. Y'yi sadeleştirince x'i bulmuştuk. İkinci soruda ise yerine koyma yöntemini kullanalım. İster x'i ister y'yi isterseniz birinci denklemden isterseniz ikinci denklemden yalnız bırakarak bulduğumuz değeri diğer denklemde yerine yazıyoruz. Örneğin ikinci denklemi alalım. İkinci denklemde x eksi y eşittir 13 verilmiş. Buradan biz x'i çekelim. X'i yalnız bırakalım. X sol tarafta kalsın. Artı y'yi sağ tarafa alalım. 13 artı y olur. Bulduğumuz x değerini diğer denklemde yani birinci denklemde yerine yazıyoruz. X'i 13 artı y olarak bulmuştuk. X yerine 13 artı y yazarsak artı y eşittir 5 olur. Ve bu sayede denklemimiz bir bilinmeyenli denklem oluşur. Bir bilinmeyen denklemi normal çözüyoruz. Y'yi yalnız bırakarak diğer sayıları da eşitliğin sağ tarafına alarak çözüyoruz. Y artı y 2y'dir. Artı 13 eşitliğin sağ tarafına eksi 13 olarak geçer. 5'ten 13 çıkarırsak 8 buluruz. Eksi 8 buluruz. Her iki tarafı 2'ye bölersek y'yi eksi 8'in yarısı eksi 4 buluruz.
Sonra bulduğumuz y değerini ister şuradan ister denklemlerden yerine yazarak x'i bulabiliriz. Şurada yazalım. Y yerine eksi 4 yazdığımızda 13'ten eksi 4 topladığımızda 13'ten 4'ü çıkardığımızda 9 buluruz. Demek ki x sayısı da 9'dur. Denklemi sağlayan x sayısı 9'dur. 173. soru. 2x eksi y eşittir 3, x artı 2y eşittir 7 denklem sisteminin çözüm kümesini yerine koyma yöntemiyle bulunuz. Yerine koyma yöntemi dediğine göre birinci veya ikinci denklemden x veya y'yi çekiyoruz. Bulduğumuz değeri diğer denklemde yerine yazıyoruz. İlk denkleme bakalım. İlk denklemde y'yi bulmaya çalışalım. Y'yi. Eksi y'yi sağ tarafa alalım. Artı y olur. 3'ü de sol tarafa alalım. Eksi 3 olur. 2x eksi 3. Demek ki y yerine 2x eksi 3 yazarak çözmeye çalışıyoruz. İkinci denklemde x artı 2 çarpı y, 2y, y yerine bulduğumuz değeri yani 2x eksi 3'ü yazıyoruz. 2x eksi 3 eşittir 7 olması gerekiyor. X artı 2 çarpı 2x 4x, 2 çarpı eksi 3 eksi 6 eşittir 7. 4x 1x daha 5x yapar. Eksi 6 eşitliğin sağ tarafına artı olarak geçiyor. 7, 6 daha 13'tür. X'i bulmak için 5'i karşıya bölme olarak göndeririz. 13 bölü 5 olarak buluruz. Y'yi bulmak için ister ilk denklemde ister ikinci denklemde bulduğumuz x değerini yerine yazarız. İlk ikincide yazalım. X artı 2y eşittir 7. X yerine 13 bölü 5 yazıyorum. 13 bölü 5 artı 2y eşittir 7. 2y solda kalsın. 2y eşittir 13 bölü 5'i sağ tarafa alırsak eksi olarak geçer. 7 eksi eksi 13 bölü 5 olur. Payda eşitleyelim. 5 kere 7 35. 35'ten 13 çıkarırsak 22 olur. 22 bölü 5'tir. 2 de 22 ile sadeleşir. 22 2'ye bölersek y'yi bulabiliriz. 11 bölü 5'tir. Demek ki denklemi sağlayan x değeri 13 bölü 5, y değeri 11 bölü 5'tir. 175. soru. 2x eksi 3y eşittir 5, 3x artı 4y eşittir eksi 1 denklemlerini sağlayan x, y ikilisini bulunuz. Burada yok etme yöntemini kullanalım. Bunun için x'in veya y'nin katsayılarının eşit olması gerekiyor. Birinci denklemde x'in katsayısı 2. İkinci denklemdeki x'in katsayısı 3. Eşit değil. Y'lere bakalım.
Birinci denklemde y'nin katsayısı eksi 3, ikincisinde y'nin katsayısı artı 4. Yine eşit değil. Ya x'i ya da y'yi eşitlememiz gerekiyor. Y'yi eşitleyelim. 3'ün ve 4'ün ortak katı 12 olduğu için her ikisini de 12 ile veya eksi 12 ile eşitlememiz lazım. İlk denklemi 4 ile çarpıyorum. 4 kere 2x 8x. 4 kere eksi 3y eksi 12y eşittir. 4 kere 5 20 olur. İkinci denklemi ise 3 ile çarpıyorum. 3 çarpı 3x 9x. 3 çarpı 4y artı 12y ve 3 çarpı eksi 1 eksi 3 olur. Bu sayede y'lerin katsayılarını artı 12 ve eksi 12 olarak mutlak değerce eşitlemiş olduk. Topladığımızda y'ler yok olur. Artı 12y ile eksi 12y birbirini sadeleştirir ve 0 olur. 8x 9x daha 17x eşittir. 20 eksi 3 daha, yani 20'den 3 çıkarırsak 17 olur. Her iki tarafı 17'ye bölersek x eşittir 1 olarak buluruz. Bulduğumuz değeri birinci denklemde veya ikinci denklemde yerine yazarak y'yi bulabiliriz. Birincide yazıyorum. X yerine 1 yazdığımızda 2 çarpı 1 eksi 3y eşittir 5. Y'yi bulmak için eksi 3y'yi sağ tarafa alıyorum. Artı 3y ve 5'i sol tarafa alıyorum. Eksi 5. 2 kere 1 2. 2 eksi 5. 2'den 5 çıkarırsak eksi 3 eşittir 3y ise her iki tarafı 3'e bölersek y eşittir eksi 1 olarak buluruz. Demek x, y ikilisi 1'e eksi 1'dir. Önce x'i yazıyoruz. Sonra da y'yi yazıyoruz. 177. X eksi y eşittir 2. Eksi 3x artı 3y eşittir eksi 6 denklemlerini sağlayan kaç tane x, y ikilisi vardır? Bu denklemde, bu soruda ise yerine koyma yöntemi kullanalım. İlk denklemden x'i veya y'yi bulmamız gerekiyor. X'i bulalım. X eksi y eşittir 2 ise buradan y'yi sağ tarafa alırsak x eşittir 2 artı y olarak bulmuş olduk. Bulduğumuz değeri ikinci denklemde yerine yazıyoruz. X yerine 2 artı y yazıyorum. Eksi 3 çarpı 2 artı y artı 3y eşittir eksi 6 olması gerekiyor. Eksi 3 çarpı 2 eksi 6. Eksi 3 çarpı y eksi 3y ve artı 3y eşittir eksi 6 olur. Eşitliğin sol tarafındaki eksi 3y ile artı 3y birbirini sadeleştireceği için geriye sadece eksi 6 kalır. Sağ tarafta da eksi 6 var. Eksi 6 eksi 6 her zaman eşit olduğuna göre bu denklemin çözüm kümesi tüm gerçek sayılardır. Yani sonsuz elemanlı bir kümedir. Kaç tane x y ikilisi vardır? Sonsuz tane X, Y ikilisi vardır. 178. soru X artı AY eşittir 6 ve Y artı X eşittir B denklem sisteminin çözüm kümesi 3'e 1 olduğuna göre A ve B kaçtır? Denklem sistemini sağlayan X değeri 3, Y değeri 1 olduğu için X yerine 3 ve Y yerine 1 yazarak A'yı ve B'yi bulabiliriz. X yerine 3 yazıyorum. 3 artı AY yani A çarpı 1 A eşittir 6. Buradan artı 3 eşitliğin sağ tarafına eksi 3 olarak geçer. A eşittir 6 eksi 3'ten 3 olarak bulunur. B'yi bulalım. İkinci denklemde X ve Y yerine yazıyoruz. X yerine 3, Y yerine 1 yazıyoruz. 1 artı 3 eşittir B olarak verilmiş. Buradan B'yi 4 olarak buluyoruz. 179. 2x artı 2y eşittir 4 ve x artı y eşittir 3 denklem sisteminin çözüm kümesi nedir? İlk denklemi aynen yazıyorum. 2x artı 2y eşittir 4. İkinci denklemi ise katsayılar eşit olması için 2 ile çarpıyorum. 2 ile çarparsam 2 çarpı 2, 2 çarpı x 2x, 2 çarpı y artı 2y eşittir 2 çarpı 3 6 olur. X'in veya y'nin katsayıları eşitledikten sonra taraflara çıkararak yok etme yöntemi kullanabilirim. 2x'ten 2x çıkarırsak 0. 2y'den 2y çıkarırsak 0. 4'ten 6 çıkarırsak eksi 2 yapar. 0 eksi 2'ye eşit olmadığı için bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Hiçbir x, y gerçek sayısı bu denklemlerin her ikisini de sağlayamaz. Şimdi geldik üslü ifadelerle ilgili sorulara. Birinci sorumuz 2 üssü 4 sayısı kaçtır? 2 üssü 4 ya da 2'nin 4. kuvveti dediğimiz şey 2'yi 4 defa çarpmak anlamına gelir. 2'yi 4 defa çarpıyoruz. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16'dır. 4 üssü 2 kaçtır? 4 üssü 2 bunun diğer okunuşu 4'ün karesi. Üssü 2 ise karesi diye okuruz. Üssü 3 ise küpü diye okuruz. 4 üssü 2 yani 4'ün karesi dediğimiz 4'ü 2 defa çarpmaktır. 4 çarpı 4. O da 4 kere 4 16'dır. Eksi 3 üssü 4. Eksi 3 üssü 4. Eksi 3'ü 4 defa çarpmaktır.
Eksileri çarptığımızda eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı ile eksinin çarpımı eksi ve eksi ile eksinin çarpımı yine artıdır. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81 yapar. Demek ki eksili bir sayının üssü alındığında üs çiftse sonuç pozitiftir. Üs tekse sonuç negatiftir. Burada 4 çift sayı olduğu için 4 defa eksilerin çarpımı pozitiftir. Eksi 4 üssü 3 kaçtır? Eksi 4'ü 3 defa çarpıyoruz. Eksi 4 çarpı eksi 4 çarpı eksi 4. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64'tür. Bakın burada üssü tek sayı olduğu için sonuç negatif oldu. Soru şöyle sorulsaydı eksi 4 üssü 3. Bunun anlamı parantez yoksa 4'ü 3 defa çarp 4, 4, 4 sonra eksiği başına koy anlamına gelir. Burada ise soruda ise parantez içerisindeki sayının üssü alındığı için eksi işaretiyle beraber eksi 4'ü 3 defa çarpıyoruz. Yani eksi kuvvet eksiye dahil olduğu için eksileri de çarpıyoruz. 1 bölü 3'ün karesi kaçtır? 1 bölü 3 ile 1 bölü 3'ü çarpıyoruz. 1 kere 1 1. 3 kere 3 9. Yani 1 bölü 9'dur. Eksi 1 bölü 2'nin küpü kaçtır? Eksi 1 bölü 2'yi 3 defa çarpıyoruz. Parantezlerle gösterelim. Eksileri çarptığımızda 3 defa çarptığımız için eksi olur. Birleri çarptığımızda 1 olur. İkileri çarptığımızda 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 olur. Eksi 1 bölü 8 olur. Üssü tek sayı olduğu için sonuç negatif oldu. 187. 1 bölü eksi 3'ün karesi çarpı 1 bölü 2'nin küpü kaçtır? Eksili sayının karesi aldığına göre bunu biz artı olacağını bildiğimiz için eksiği yok gibi düşünebiliriz. Yani 1 bölü 3'ün karesi diyebiliriz. Çünkü üssü çift olduğu için eksi artıya dönüşüyor. Yine 1 bölü 2'nin karesi, küpü diyebiliriz. 1'in kuvvetleri her zaman 1 olduğuna göre bunu biz 1 bölü 3'ün karesi diyebiliriz. Ve 1 bölü 2'nin küpü alındığında 1'in kuvvetleri yine 1 olacağı için payımız 1, paydamız da 2'nin küpü olarak yazabiliriz. 1 ile 1'in çarpımı yine 1'dir. 3'ün karesi 3 kere 3 9'dur. 2'nin küpü 3 defa 2'yi çarpmaktır. O da 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'dir. 1 bölü 9 kere 8 72. Yani 1 bölü 72 olarak buluruz. Karesi ve küpü birbirine eşit olan iki sayıyı bulunuz. Bir A sayısının karesiyle bir B sayısının küpü eşitmiş. Bu iki sayıyı bulacağız.
Örneğin 2'nin küpünü düşünelim. 2'nin küpü 8'dir. 8 bir sayının karesi değil. 3'ün küpü 9 bir sayının, 27 bir sayının karesi değil. Ama 4'ün küpü 64'tür. 4 çarpı 4 çarpı 4 64'tür. 64 de 8'in karesidir. 8 kere 8 64'tür. Öyleyse A sayısı 8, B sayısı 4 diyebiliriz. Benzer şekilde yine 4'ün kuvvetlerini düşündüğümüzde 16'yı düşünelim. 16'nın küpü 16 çarpı 16 çarpı 16 4096'dır. Aynı şekilde 64'ün karesi de 4096'dır. Bu şekilde 4'ün kuvvetlerine göre sonsuz tane böyle ikililer bulabiliriz. En küçüğü demek ki birinin 8, diğerinin 4 olması. Bir kültürdeki bakteri sayısı her bir dakikalık süre sonunda 3 katına çıkmaktadır. Bu kültürde başlangıçta bir bakteri vardır. 5 dakika sonra kültürdeki bakteri sayısı kaç olur? Başlangıçta bir bakterimiz var. 1 dakika sonunda 3 katına çıkıyor. 1 kere 3, 3 oldu. 2 dakika sonra 3 katına çıkıyor. 3 çarpı 3 yani 9 bakteri oldu. 3 dakika sonra 3 katına çıkıyor. Bu sayıyla 3 çarpıyoruz. 27 olur. Bir dakika daha geçiyor. Yani 4 dakika sonunda 3 katına daha çıkıyor. 3 ile çarpıyoruz. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 oluyor. Yani 81 tane oldu. 5 dakika sonunda ise tekrar 3 katına çıkıyor. 3 ile çarpıyoruz. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 oluyor. Bu da 3 üssü 5'tir. Yani 5 defa 3 çarparsak 243 tane bakteri olur. Hangi sayının 6. kuvveti 64'tür? X sayısının 6. kuvveti olsun. Eşittir 64. Hangi sayı 6 defa çarparsak 64'tür? 2'nin 6. kuvveti 64'tür. 2'yi 6 defa çarparsak 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa çarpalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 32 kere 2 64'tür. Yani sayımız 2'dir. Eksi 2 üssü, eksi 3 üssü, eksi 1 işleminin sonucu kaçtır? Eksi 2 üssü, eksi 3 üssü, eksi 1. Üsler iki defa alındığında üssün üssü alındığı için üsler çarpılır. Eksi 2 üssü, eksi 3 ile eksi 1'i çarparız. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptığımızda eksi ile eksinin çarpımı artı olduğuna göre 3 kere 1 3'tür. Yani eksi 2 üssü 3'tür. Bu da eksi 2'yi 3 defa çarpmak anlamına gelir. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2'dir. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8'dir. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi 8'dir.
2 üssü eksi 3 ile 2 üssü 4'ün çarpımının sonucu kaçtır? 2 üssü eksi 3 ve 2 üssü 4'ü çarparken üslü ifadelerle çarpma yaparken tabanlar aynıysa üsler toplanır. 2 üssü eksi 3 ile 4'ü toplarız. Eksi 3 artı 4. Yani 2 üssü 4 eksi 3 1'dir. 2 üssü 1 de bir defa 2 yazmak demektir. Yani 2'dir. Bir sayının üssü 1 ise kendisidir. 2 üssü 10 artı 2 üssü 10 bölü 2 üssü 10 işleminin sonucu kaçtır? Eğer parantez olmasaydı işlem önceliği bölme işlemindeydi. Önce bölme yapılırdı. Ama parantezi verilirse önce toplama yapılır. 2 üssü 10 ile 2 üssü 10'u topluyoruz. İki tane aynı sayıyı toplamak demek bu sayıyı 2 ile çarpmak demektir. 2 çarpı 2 üssü 10'dur. 2 çarpı 2 üssü 10 da şöyle bulunur. Burada 2'nin kuvveti olmadığına göre kuvvetini 1 gibi düşünebiliriz. 2 üssü 1 2 olduğuna göre olmayan kuvveti 1 yazabiliriz. Üslü ifadelerle çarpma yapılırken tabanlar aynı olduğu için üsleri toplanması gerekir. 2 üssü 1 artı 10 11. Şurası 2 üssü 11 bölü 2 üssü 10 yazıyorum. 2 üssü 11 bölü 2 üssü 10. Ya da şöyle yazabiliriz. 2 üssü 11 bölü 2 üssü 10. Bölme yaparken tabanlar aynıysa üsleri çıkarırız. Paydaki üstten paydaki üssü çıkarıyoruz. 2 üssü 11 bölü 11 eksi 10. 11 eksi 10 da 1'dir. Demek ki 2 üssü 1'dir. Bir sayının birinci kuvveti kendisiydi. Yani 2'ye eşittir. 4 üssü 3 eksi 3 üssü 2 eksi 2 üssü 4 işleminin sonucu kaçtır? Bu soruda hem tabanlar farklı hem üsler farklı olduğu için ne yapıyoruz? Üslü ifadelerin sayısal değerlerini buluyoruz. 4 üssü 3 yani 4'ün küpü demek 3 tane 4'ü çarpmak demektir. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64'tür. 3 üssü 2 yani 3'ün karesi 2 tane 3'ü çarpmaktır. 3 kere 3 9'dur. 2 üssü 4 2'yi 4 defa çarpmaktır. 1, 2, 3, 4 defa çarptığımızda 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16'dır. Bunları çıkardığımızda 16, 64'ten 9 çıkarırsak 55 olur. 55'ten de 16 çıkarırsak 39 olarak buluruz. Dikkat etmemiz gereken 4 üssü 3 dediğinde 4 ile 3 çarpıp 12 diyemeyiz. Ya da 3 ile 2'yi çarpıp 6 diyemeyiz. 2 kere 4 8 diyemeyiz. Burada üs kaç defa çarpılacağını gösteriyor. 3 defa 4'ün çarpılması. Burada 2 defa 3'ün çarpılması. Burada ise 4 defa 2'nin çarpılmasıdır.
4,3 çarpı 10 üzeri 8 artı 250 çarpı 10 üzeri 3 eksi 0,5 çarpı 10 üzeri 5 işlemin sonucunu onun kuvvetleriyle yazınız. Burada toplama çıkarma yapılırken üslü ifadelerin aynı olması gerekir. Yani birisinin üssü farklı, diğerininki farklı olması gerekiyor. Hepsinin onun üssü aynı olması gerekiyor. 8, 3 ve 5 verilmiş. En küçüğü olan 3'e göre ayarlayalım. Yani 10 üssü 3'e göre hepsini eşitleyelim. İlk terime bakalım. 4,3 çarpı 10 üzeri 8 verilmiş. Burada virgülü kaydırarak onun kuvvetlerinin üssünü değiştirebiliriz. Üssünün 3 olması için burada virgülü 5 defa kaydırıyoruz. Çünkü her kaydırdığımızda virgülü üssü 1 azalacaktır. 4,3 virgülü sağ kaydırdık, 43 oldu. Onun kuvveti 7 oldu. 430 oldu. Onun kuvveti 6. 4300 oldu. Onun kuvveti 5. 43.000 oldu. Onun kuvveti 4. Ve 430.000 oldu. Onun kuvveti 3 oldu. Çarpı 10 üzeri 3 yazabiliriz. 250 çarpı 10 üzeri 3'ü aynen bırakıyoruz. Çünkü 10 üzeri 3'ler aynı oldu. 0,5 yani yarım çarpı 10 üzeri 5. Üssü 5 3 olması için 2 birim kaymamız gerekiyor. Virgülü 2 birim kaydırdığımızda burası 50 olur. Üssü de 10 üzeri 3'e düşmüş olur. Hepsinin kuvvetleri 10 üzeri 3 olduğuna göre bunları toplayıp çıkarabiliriz. Katsayılarını toplayıp çıkarıyoruz. Yani 430.250 daha 430.250. 50'yi çıkarırsak 430.200. 430.200 çarpı 10 üzeri 3. Bunu böyle bırakabiliriz. Onun kuvveti olarak yazdık. İstersek şuradaki sıfırları, fazla olan sıfırları atarak iki tane sıfır attığımızda, yani şurayı 4302 yaptığımızda 2 sıfır buraya ekleyebiliriz. 10 üzeri 3 2 daha 5 yazabiliriz. Karesi 25 olan tam sayıları bulunuz. Bir A sayısının karesi 25 ise A sayısı ya 5'tir ya da eksi 5'tir. Çünkü 5'in karesi de 5 kere 5 25. Eksi 5'in karesi de eksi 5 çarpı eksi 5 yine 25'tir. Eğer tam sayı değil de doğal sayı olarak yazsaydı doğal sayılar sadece 5'tir. Ama tam sayı dediği için hem pozitif hem negatif sayıların karesi eşit olduğu için hem 5'i hem de eksi 5'i alırız. 2 üssü 2021 sayısının yarısının çeyreği kaçtır? 2 üssü 2021'in yarısı demek 2'ye bölmek demektir. 2'ye böldüğümüzde üstlerde ne yapılıyordu? Tabanları aynıysa üstler çıkarılıyordu. Burada 1 var gibi düşünelim. 2 üssü 2021'den 1'i çıkarıyoruz. Yani 2 üssü 2020 olur. Bulduğumuz sayının çeyreğini alacağız. 2 üssü 2020'nin çeyreği demek 4'e bölmek demektir.
Yani 2 üssü 2020'yi 4'e bölmek demek. 4 de 2'nin kuvveti olarak 2'nin karesi olarak yazılır. Bu sayede tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkarabiliriz. 2 üssü 2020'den 2'yi çıkarırsak geriye 2 üssü 2018 kalır. 2 üssü eksi 3 çarpı 2 üssü 4 bölü 8 üssü 2 işleminin sonucu kaçtır? Pay kısmına bakalım. Tabanlar aynı olduğu için üsleri toplayabiliriz. 2 üssü eksi 3 ile 4'ü topluyoruz. Bölü payda da 8'in karesi verilmiş. 8'i de 2'ye benzetelim. Yani 2'nin kuvveti olarak yazalım. 2'nin küpü 8'dir. Yani 2 üssü 3 8'dir. Bunun üstüne bir de 2 daha yazıyoruz. 2 üssü üsleri topladığımızda 4'ten 3 çıkarırsak 1 buluruz. Üssün üssü alındığında üsler çarpılıyordu. 2 üssü 3 kere 2 6 buluruz. Bölme yaparken de üsler çıkarılıyordu. 2 üssü 1 eksi 6 buluruz. Yani 2 üssü 1 eksi 6 eksi 5'tir. 5 üssü 4 artı 5 üssü 4 artı 5 üssü 4 artı 5 üssü 4 artı 5 üssü 4 toplamının 32 katı kaçtır? Bir sayıyı aynı sayıyı 5 defa toplamak demek o sayıyı 5 ile çarpmak demektir. 5 çarpı 5 üssü 4'tür. 5'in kuvveti de görünmeyen bir 1 olduğuna göre üsleri toplayabiliriz. 5 üssü 1 artı 4 yani 5 üssü 5 diyebiliriz. Bu toplam 5 üssü 5'e eşittir. Bu sayının 32 katı soruluyor. 5 üssü 5'in 32 ile çarpımı soruluyor. 32'yi 5'in kuvveti olarak yazalım. 5 üssü 5 çarpı 32 2'nin 5. kuvvetidir. Bu sayı 2 üssü 5'tir. Çünkü 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. 5 defa 2'nin çarpımı 32 olduğuna göre 2 üssü 5 olarak yazabiliriz. Şimdi geldik bu duruma. Bu durumda tabanlar farklıysa çarpma yapılırken üstlere bakılır. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Burada üstler aynı olduğu için tabanları çarpabiliriz. 5 kere 2 10. 10 üssü 5'tir. Yani cevabımız 10 üssü 5 ya da 1'in yanına 5 tane 0 koyarız. 1, 2, 3, 4, 5 0 koyduğumuzda cevabımız 100 bindir. 3 üssü 2x artı 1 eşittir 3 üssü 4x eksi 3 denklemini sağlayan x sayısı kaçtır? Bir denklem verilmiş. Tabanlar aynı olduğuna göre üstlerin eşit olması gerekir. Yani 2x artı 1 ile 4x eksi 3'ün eşit olması gerekiyor. 2x sağ tarafı eksi 2x olarak geçer. 4x'ten 2x çıkarırsak 2x. Eksi 3 sol tarafı artı 3 olarak geçer. Bir de burada var 4 yapar. Her iki tarafı 2'ye bölersek x'i 2 olarak buluruz.
5 üssü 3x eksi 2 eşittir 625 denkleminin çözüm kümesini yazınız. 5'in hangi kuvveti 625'tir? 5 kere 5 25, 25 kere 5 125, 125 kere 5 625 olduğundan 5'in 4. kuvveti 625'tir. Yani üssünün, yani 3x eksi 2'nin 4 olması gerekir. 3x eşittir. Eksi 2 karşıya 2 olarak geçiyor. 4 daha 6 yapar. Her iki tarafı 3'e bölersek x'i 2 olarak buluruz. Çözüm kümesi 2'dir. Son sorumuz x üssü 4 16 denkleminde x alabileceği değerleri bulunuz. Hangi sayının 4. kuvveti 16'dır? 2'nin 4. kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 16'dır. Ya da eksi 2'nin 4. kuvveti eksi 2'lerin çarpımı da 16'dır. Yani x 2 de eksi 2 de olabilir. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste köklü ifadelerle ilgili sorular çözelim.